Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu anda burada Kafa Topu 2'ye giriş yapıyoruz. Dostluk maçı atacağız arkadaşlar. İsmimi bu arada ben bayağı bir değiştirdim. İşte yok böyle yaptım, yok şöyle yaptım. Biontech oldu şu anda ismim. Biontech ismim, evet. 600 elmas kaldı şu anda hesapta. 2000 elmas falan vardı en son. İşte böyle bayağı bir harcadık şu bu derken isim değiştirdim. Bulamadım ismi işte. Yok şöyle yok böyle diye saçma saçma isimler yaptım. Gerçekten <laughs> bu kötü oldu ama neyse. Güzel bir isim bulduk. Biontech Alman aşısı ismini yaptım. Başka isim bulamadım arkadaşlar. Neyse. Yani kendime güzel bir isim bulmak istedim. Leon Kral bizimle maç yapmak istiyor. Neyse yapalım bakalım maçı. Evet. Bol şans diyorum ben bu arada her girdiğim rakibe. Yani öğrendi gene atıyorlar bazen ama ben de onları atıyorum. Neyse. Yani bu arada <laughs> öğrendi gene en ön planda. Yani ilk şu tik atıyorum. Bir de bol şans atıyorum. Neyse. 1-0. Bu arada aksesuarlarım şu anda güçsüz. Plazma bot falan takmadım. Yani kendi neyse. Biontech diye isim buldum. Kimse de yok bu isimden. O yüzden ben yapmak istedim. Kimsenin ismini de yapmak istemiyoruz. Leon Kral Aslan Kral oluyor değil mi? Evet, Aslan Kral. 20. Ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Neyse bakalım. Hadi bakalım kardeşim. Küfür emosisi niye atıyorsunuz? Niye bunu yani? Ne anlıyorsun? Bundan anlattım, ne anladım hiçbir şey. Yani bu oyunda yenilebilirsin, yenilebilirsin. Sıkıntı yok. Ben çıkayım dur. Uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım yani. Böyle bu arada takımda bir kişilik yer var. Herkesi davet ediyoruz. Herkes katılabilir arkadaşlar. Bakın %0 taraftar takviyesi üzere başvuru. İsmim Biontech. Takımın ismi Maestro. Bu arada böyle küfür emojisi satanlara ben sinir oluyorum ama ne yapalım. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler.